Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yeni bir videom dediydim ya. İlk videomu burada çekeceğim. Önceki tanıtımdı. Bugün turşu deneyeceğiz. Annemin el emeği göz nuru turşusunu deneyeceğim. Biraz kötü kokuyor ama bakalım nasıl bir şey olacak. Aşağı yukarı güzel ama berbat bir kokusu var. Anne bunu neyle hazırladın? Kokuyor bu ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi turşu. Ama garip, çok kötü bir tadısı var ama yi, hani yemek olarak güzel ama kokusu berbat. Asla denemeyin. Anne sen bunu neyle yaptın? Kurban olayım ya. Anne. Şimdi geldim, bir şey olmaz ye diyor. Ne olacak ki diyor. Ta annemin de takipçilerime selam var burada. Size size selam var annemin. Turşu bu iyi de turşu pek şey değil ama. Ama denerseniz ben zaten ben kendim şey yapmadım, marketten aldım. <laughs> Ama çok kötü. Şok'tan aldım ben. Bizim burada Şok market var. Şok'tan aldım. Berbat bir şey yani. Pek de güzel bir şey değil. <laughs> Kokusu biraz şey ama yedikçe şey yapıyor. Bir dakika. Bardak da aldım geldim. Şimdi suyunu içelim bakalım ne olacak. Aşırı kokuyor ama. Kötü ya. Aşırı kötü, denemeyin. Bugünlük videomuz bu kadardı. Sonraki videolar gelecek. Oyun videosu, gülmeme challenge videosu. Hepsi gelecek, merak etmeyin. Sizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.